Bugün TÜRKİYE'DEKİ en ucuz motosikleti sürüyoruz. Sizin için gittim TÜRKİYE'DEKİ en eski fakat hala gidebilen motoru buldum. Türkiye'de zaten 3-5 tane kalmıştır. Bakalım nasıl olacak? Videoya geçmeden önce takip etmeyi, videoyu ben bekleyin. Hadi başlayalım. Dur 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 direksiyon tutun. Vay. Bunun üstüne var ya yatılır ha uçulur bunlar.
Ya yok.
<laughs> Fren yok mu?
Yok hiçbir şey yok.
Nasıl fren yok oğlum?
Galiba ölüm makinesi.
Bir kere binme hakkımız var. Motorun görünümü böyle bir şey.
Gel gel ölüm makinesi gel.
Oğlum var ya sana yakışıyor böyle motor ha.
Vallahi tam benlik değil.
Abi yat üstüne 200.
Bir. Yok ya yemiyor yemiyor bitti.
Yok yok keçeli düşünüyor.
Şey bitti.
Kontak olsa.
Hayatımda